Merhaba arkadaşlar, Solidworks 2020 ile hazırlamış olduğum yeni kursumu sizlere tanıtmak istiyorum. Bu kursun hazırlanmasının asıl nedeni Udemy'deki Solidworks kursuma takviye yapmaktır. Bu eğitimde temel düzeyden ziyade orta ve ileri seviye örneklerle karşılaşmış olacaksınız. Konu bazında ilerlemek gerekirse 2 boyutlu, 3 boyutlu, GSWA, teknik resim ve montaj uygulamaları bulunmaktadır. İlerleyen zamanlarda sac levha, yüzeyler ve profiller modülüne uygun örnekler de eklemiş olacağım. Hedefim bu tarz 100 tane uygulama yapmak ve bunları konu bazında ayırmaktır. Mesela 2 boyutlu olarak ayrı, 3 boyutlu olarak ayrı olacak şekilde örneklerimiz olacak. Yani bu eğitimin sizlere katkısının çok fazla olacağını düşünüyorum. İş hayatınızda çizmekte zorlanacağınız tasarımlar çizerek sizleri bir nebze daha rahatlatmaya çalışacağım. Vermiş olduğum örneklerle zaten 2 boyutlu tasarımdan 3 boyutlu, oradan da montaja ve teknik resme kadar uzanmaktadır. Yani bir tasarım için gerekli olan bütün bilgileri sizlere anlatmış olacağım. Sizler de bu tasarıma benzer uygulamalar gerçekleştirerek bu işlemi pekiştirmiş olacaksınız. Aynı zamanda teknik resimleri buradaki videonun altındaki kaynaklar kısmına eklemiş olacağım. Oradan bakarak da kontrol ederek kendinizin yapmış olduğunuz tasarımlarla kıyaslayabilirsiniz. Mevcut örneklerim yanı sıra her ay yeni eklemeler yaparak çeşitliliğimizi arttırmış olacağız. Umarım sizler için de faydalı bir kurs olur. Kursumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.